Evet arkadaşlar, bugün bir videoyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve dün bir video çekmiştim Egemen'le, Ege ile. Onu da linke koyacağım. Linki açıklama kısmına koyarım. Bugün çok fazla geliştim gördüğünüz gibi 20 milyon kasım oldu hemen şimdi. Diğer stage'e kaç videoda geçeriz? 6-7 videoda geçeriz umarım. 150 milyonda nasıl yapayım? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomuza bakarsak o videoda pek gelişememiştim. Ve 15 dakikalık bir video olmuştu neredeyse. O videoya da hemen gidip like atmayı unutmayın. Şimdi hemen şuradan bir gidelim. Robux'um olsun, para alacağım. 6 milyar mı? Yuh. Odama bak, stage 8 daha ben birim. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sık oynamıyorum. Az önce başka oyun oynuyordum. Şimdi hemen şuradan gelelim. Şu adam. Ah! Lan. Senin ben. <laughs> Şimdi bari şu adamı öldüreyim. Bunun adı neymiş? Hasne. Bir gram önüme geçememiş. İşte bakın. Ya lan ben sizin ikinizi de öldürürüm. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Seli kapattım. Sabah kasıyordum. Normalde bugün video atamazdım ama atacağım. Atıyorum. Zaten şu anda çekiyorum. Şöyle hadi gel gel gel. Bu. Şimdi haritayı bir gezelim. Ya bak seni döverim. Bu var ya. Senin üstüne maydanoz koyup sonra ona yoğurt döküp yerim lan.
Evet. Ona maydanoz döküp sonra bir de yoğurt döküp onu yerim. Var ya şu adamı yerim. Ne kadar saçmaydı ya. Şunu da öldürelim. Bu adam AFK ya. Ben bununla güzel kill streak kasarım. Aa! Ya ne istiyorsunuz benden arkadaşım? Başlayacağım şimdi ya. Ha, kaçıyorum ben bye.
Kapıyı güzel kapat.
Adam merkez patlıyor herkes. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal gece 8, 9 veya 12'de Adopt Me'ye yeni güncelleme gelecek. Ocean Egg. Onda da büyük ihtimal video gelecek. Veya onun bir sonraki günü video gelecek. Yani şu anda bayağı para biriktirdim Adopt Me'de. Ön hesapta. Evet, orada şey yapacağım. Orada şey yapacağım. Oradan alacağım Ocean Egg'i. 2 veya 3 tane alabiliyorum. Dur hemen şunu da bir şey yapalım. Hadi 100K yapmam gerek. Tamam, şimdi şunu da satayım. Satın lan. Ha tamam, 80 milyon. Şu anda videoda kaç dakika oldu bilmiyorum. Hemen geliştim. Şuradan öl lan. Ölmüyor, kaçıyor. Aa, hoppa. Selamun aleyküm. Aa, gel gel. Aa, nasıl beni öldürdü? Kim lan o? Ömer'e bilmem ne. Hı, gel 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 gel. Nerede o? Gel. Bak şimdi bana dalmasalar senin kafanı kırarım da. Bak bak, seyri kapattım, bak şimdi geliyorum. Oğlum vurmayın lan.
Hayır baba.
Aa şimdi gel. Gel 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 gel. Senin kafanı gözünü kırarım, gel. Gel dur, ben biraz şöyle birazcık daha gelişeyim de senin kafanı kırarım. Şuradan ser kapalı, hemen sere ışınlanayım, bulayım o çocuğu. Nerede lan o?
Bulayım döveceğim onu lan. Ben bu arada araba kaldırmaya geçemedim değil mi? Hemen bay nerede? Heh. Araba kaldırmaya geçemedim. Değil mi? Ya motor kaldırmışım, başka bir şey kaldırmamışım. Kaç? 18 milyon. 30 milyon, 105 milyon. Bir dakika, şu motorla çok kötü kasarım bu arada. 200K mı? <laughs> Ben nasıl gelişmişim bu oyunda ya? Bu oyun full para tuzağı. Robux'unuz yoksa bu oyunda yoksunuz lan, ben varım. Ben çok sık oynadığım için pek oynayamıyorum. Lan ölsene. Aa, has ne ödeme geçmiş hasın. Gel. Öl lan. Beni rezil edecek. Ya var ya şimdi. Üf, oğlum. Robux alayım, sizin işiniz bitti lan. <laughs> Oğlum bak, TT6. Oha. Hadi hadi geliş Alperen hadi. Şunu öldüreyim ben de rahatlayayım. Lan şimdi seni döveceğim var ya. Şimdi. Hadi bakalım. Beni hep öldürüyorlar ya. Ne çizir benim bu çektim. Allah Allah. Şimdi döveceğim var ya. Aa, su geldi. Aa, minicik. Aa, gene. Po. Po. Abi ben çok herkesi öldürüyorum lan. Benden küçükleri yetiyor oyun. Yetiyor. Ya önceden ben bu boyda mıyım ki? Bu boyda mıydım gerçekten? Şimdiki boyuma bak. Önceden ben böyleymişim ha. Çok önceden. Ben neden Pro Ankara'da bu kadar gelişmişim? Hala aklımda değil ya. Şunu almak istiyorum ya. Robux'um yok. Hele Infinity Size hep almak istiyorum. Phantom, Venom, Destroyer. Ve bu nasıl okunuyor?
Bu arada arkadaşlar Mad City çekmiyorum. Mad City çeksem acayip kasacak. Bak şimdi bak şimdi bak. Onlar beni şimdi... Dur siz benim küçük görün. İlk önce. İlk önce sen beni küçük ya. Selam abi. Selam gençler. Aa. Seleme. Şunu bir öldürelim. Öl lan. Öl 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 öl. Şunu bir öldürebilsem ağzına yüzüne vuracağım abi. Bu adamın adı Jangur bak. Jangur. Bakayım onu geçmiş miyim? Geçememişim. Birazcık daha kaldırsam geçerim. Jangur noob musun lan? Jangur'u geçtim bile. Gel Jangur'u seni öldüreyim. Onun canı full ama benim full değil. Hadi dalıyorum, hadi dal dal dal. Öldü. Abi artı bir kill streak. Evet 5 oldu. Gerçekten 5 mi olabilir ya? 5 gelen bir şey görmedim ki. Ha kaçıyorum. Kıza bak, krabı almış. Hadi o 1 milyon vuruyor. Az önce 20 milyon şeyim vardı, acaba ne kadar vuruyor? Aa Süpermen. <laughs> Süpermen işareti. O Jango ay Genero birini öldürmeye çalışıyordu. Ama hemen Pro Alperen Kara oraya gitmeliydi. Onun ağzını yüzünü vurmalıydı. Geliyorum lan. Şimdi döveceğim. Şimdi döveceğim seni CNR, geliyorum. CNR o adamı öldürmenin peşindeydi. Ama Pro Alperen Kara onu doldurmaya çalışıyordu. Gel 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 gel. Tam ben önde olduğumda vuracağım. Hadi gel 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 gel. Papa aa öldürdü. Döverim lan. Başlarım böyle işte. Tabii ben nice koyayım, adam bu. Bully. Ben Hulk'um. Gel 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 CNR, gel CNR. Gel CNR. Şimdi döveceğim. Gel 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 gel.
Oha. Ne oldu lan? CNR gel. Ha ha ha. Artık benim adım Pro Alperen Pro Baba, artık benim adım bu. Arkadaşlarım gelin. Geliyor. Ölsene lan. Heh, tamam. Belki AFK kasıyordu. Şu an kendimden utandım. Kill streak lazım bana. Bana kill streak lazım. Neyse abi birazcık noob gezelim ilk önce. Sonra biraz kendimizi gösteririz. Onu öldürürse. Şimdi seni döveceğim lan. Aa, gel gel. Aa. Adam da beni öldürdü. <laughs> Kill streak'im sıfırlandı senin yüzünden. Benim adım Muhteşem Alperen. Ben azıcık senin kadar kas yapayım da gör. Aa, şurada hiç göremediğim biri var. Öldüreceğim lan seni. Ölmüyor, ölmüyor, kaç. Şimdi seni paramparça edeceğim. Gel gel. Kas ne değil mi? 2 milyon kas yapmış. Hadi CNR öldür şunu ya. CNR gerçekten mi? Ha öldürdü. Sağ ol. Şimdi beni mi öldüreceksin? Sattı. Şimdi abi bebe gibi gezeyim diyor sana. Bebe gibi gezeceğim. Bebe gibi gezip biraz bunu kaldırıp döveceğim. Ama hızlı koşuşumdan anlamalılar ama. Ve baba elinde ne var bak.
Bence oyuna çıkabilirsin.
Aa, CNR gelme. Aa, geliyorum, öldüreceğim seni. Gel gel gel. Gel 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 gel. Lan.
Öldürmem lazım. Gel ya. Neyse. Bir kişi daha öldürelim. Bu videonun sonuna geleceğim. Var gel gel ya. Şanslı adam. Çok şanslı. Ah! Öldürdüm. Öldürdüm ama bitti. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.